Bana çok sorulan bir soru var arkadaşlar. Özellikle sporcu arkadaşlar tarafından. Kreatin takviyesi mi almalıyım, protein tozu, protein takviyesi mi almalıyım şeklinde. Şimdi size bu iki takviyeyi kıyaslayacağım. Ondan sonra hangisini al- alacağınıza siz karar verin. Ben anlatayım kısaca. Şimdi önce protein tozundan başlayayım arkadaşlar. Çok kısa özetleyeceğim. Biliyorsunuz birçok protein takviyesi var. Bunlar genelde toz şeklinde. Nedir bunlar? Whey proteini, işte kazein ve yumurta proteini en baştaki tipler. Şimdi bu whey protein bunlar içinde en değerlisi. Çünkü bunda ne var? dokuz tane esansiyel amino asit var. Bu esansiyel dediğimiz dışarıdan vücudun alması gereken, vücudun kendisini yapamadığı amino asitler. İşte valin, lösin, izolösin gibi bir sürü amino asit var. Bu whey proteinleri bunlar içerdiği için bunlar içinde en değerlisi whey proteinleri. Şimdi bu protein tozu arkadaşlar özellikle kimler tarafından kullanılmalı? Bu özellikle egzersiz sonrası kas iyileşmesini arttırmak için kullanılabilir. Yani böyle ağır egzersiz yapan sporcularda egzersizden sonra alınmalı bu, alınacaksa. Günlük dozu ne kadar? Bu da soruluyor. Yaklaşık günde yirmi beş gramla işte elli gram arasında alabilirsiniz bunu. Bunun ayrıca ekstra faydaları var. Nedir? Kolesterol seviyenizi de düşürür. Yüksek tansiyonu da düşürür. İnflamasyonu da azaltır. Dolayısıyla protein takviyesi oldukça faydalı. Kas kitlesini artırıyor çünkü protein sentezini arttırdığı için ve kastaki recover yani iyileşme süresinde kasta e, protein sentezi artınca ne oluyor? Kasın iyileşmesi de hızlanıyor. Demek ki özetle protein takviyesi egzersizden sonra alınır. yirmi beş ile elli gram günlük alınır. Kas kitlesini arttırır, kasın iyileşmesini arttırır. Ayrıca ekstra işte faydaları da var, demin saydım. Özellikle de whey proteini tavsiye ederim. Evet, protein takviyesi bu. Gelelim kreatine. Onu anlatmıştım zaten. Kreatin biliyorsunuz bir amino asit arkadaşlar. Kasa giriyor, kasta depolanıyor. yüzde doksan beş iskelet kasında kasın enerji kaynağı. Bu özellikle kısa süreli ve ağır egzersizde kasın performansını arttırmak için kullanılıyor. Yine kasın iyileşme süresini de kısaltıyor. Kreatini de arkadaşlar eğer kas yorgunluğunuzu azaltmak istiyorsanız bunu egzersiz sonrası almanızı tavsiye ederim. E, çünkü bu önce almaktan daha etkili. Onun dışında kas egzersizinde performans artırmak istiyorsanız da egzersizden yaklaşık yarım saat önce almanızı tavsiye ederim. Böylece egzersiz performansınız artar, e, kastaki enerjiniz artar. Kaslarda su biriktiği için kas kitlesi de ne olur? Artmış olur.
Kreatinin takviyesinin dozu yaklaşık günde <clears throat> beş gramdır. Ee, ideal bir formül vere-, verebilirim ben size. Mesela şöyle yapabilirsiniz. İlk beş gün günde yirmi gram alabilirsiniz. Bu yirmi gramı beşe bölün. Mesela, e, günde beş kere dört gram. Toplam yirmi gram alın ilk beş gün. Daha sonra otuz güne kadar günde beş gramla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir doz. Şimdi hangi takviyeyi almalıyım? Ee, ikisini kıyaslarsak aslında iki takviyeyi de birlikte alabilirsiniz. Yani kreatin takviyesinin asıl amacı nedir? Kasın egzersiz performansını arttırmak, kasa güç sağlamak bir çeşit ve kasın iyileşmesini hızlandırmak. Onun için böyle ani yüksek volümlü egzersizlerde egzersiz öncesi kreatin takviyesi alınabilir enerjiyi arttırmak için. Protein takviyesi de daha çok egzersiz sonrası alınır. Kasın ne yapar? İyileşmesini hızlandırır, kasın kitlesini arttırır. Yani özetle kreatin takviyesi genelde enerji için alınabilir. Protein takviyesi de kas kitlesini arttırmak, kasın egzersiz sonrası iyileşmesini arttırmak için alınabilir. Dozlarını söyledim. İkisini birden de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu video böyle olsun arkadaşlar. Sorunuz varsa videonun altından sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.